Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Tabii ki de uyan sizin olsun, uymayan evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Ben kolektifin hayrına olsun, bütünün hayrına olsun diye pozitif enerjimle niyetlendim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şimdi gördüklerimi de sizinle paylaşıyor olacağım. Müthiş yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız gerçekten. Sizler de öyle. Güzel bir dileğiniz var. Aldığınız yol güzel ilerliyor. Şöyle göstereyim. Çok da yakın bir vadede sonuçlarınız güzel olur dedi. Şimdi buraya baktığım zaman bütün sıkıntının üstüne çıkmış bir siz görüyorum. Altı böyle kaynayan kazan. Bir sürü harf de çıkar oradan. Bir B gördüm, bir S gördüm, yan duruyorlar. Yani dolayısıyla burada konuşan insanlarınız var. Ama burada öbek bir sıkıntı var ve sıkıntı iki kişiyi gömmüşsünüz. Boğazına kadar batak iki kişi var. Siz de tam olarak onun tepesine çıkmışsınız. Bu kafaları görünen ve sıkıntıyı sağlayan ya da tamamen bu sıkıntıyla alakalı ben ve eşim diye dertlendiğiniz ikiniz de olabilirsiniz. Çocuğum ve ben diyebilirsiniz, bilmiyorum ama bu sıkıntının üstüne çıkmış bir siz görünüyorsunuz burada. Şimdi bu sıkıntıyla alakalı olarak bir süre zaten konuşmalarla geçmiş, bir de sizin kafanızda bir resmiyet çıkmış. Yani ha davayı vereceğim onun, işte onu yapacağım şunun falan dediği bir durum anladığım kadarıyla. Konuşmalar çok fazla, dedikodular çok fazla arkadaşlar. Gülen bir yüz görüyorum burada. Yani birisi sizin bu seyircinizden keyif almış diyebilirim. İki konuyu üst üste koymuşsunuz. Ve de bu iki konudan bir tanesini arabayla gitmek istemişsiniz. Arabayla gitmek istediğiniz yolun başında çok çirkin yüzlü bir insan var. İstemediğiniz biriyle konuşmak zorunda kalmışsınız ya da zaten konuştuğunuz kişiyle aranız inanılmaz kötü. Şimdi burada iki olayı iç içe yaşadığınızı görüyorum ama genel anlamda işte de konuşuluyorsunuz, evde de konuşuluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane insan var. Belden altı görünmüyor. Tatravalliye binmişler. Denge kurmaya çalışıyorlar ama ikisi de yaptıklarından emin değil. Ne demek istiyorum? İki tarafta böyle yani karar vermeye çalışıyor. Yani siz de çıkmayı düşünüyorsunuz. Onlar da sizi çıkartmayı düşünüyorlar ama iki taraf da emin değil. Siz de kalmak istiyorsunuz. Onlar da sizi almak istiyorlar işe belki ama emin değil diyebileceğim bir dengesiz sürecinizde olmuş açıkçası. Burada bir ahtapot var. Kolları ayrılmış. Yani şuradaki sıkıntı ve buradaki konuşmalar yetmiyormuş gibi iki konuyu üst üste almışsınız. Sırayla halledeceğim, dengeyi kuracağım derken birden bir olay sizi böyle bölmüş ve burada da bir iskelet suratı gibi, yani aldığınız hastalık haberi, hastalıklı bir düşünce, takıntılı bir insan dediğim dedik sürekli aynı şeyleri söyleyen bir insanla da bir mücadele durumunuz var. Şimdi burada ne görüyorum? Bir kere siz bir şeyin, yani şurada iki kişi var.
Bir, iki konuyu aşmış iki kişi var. Parasal bir mücadelenin sonunda kalmış iki kişi var. Ama kafa yine böyle bir gördüğünüz üzere ikisi de kafa kafaya vermiş ama tıkalı. Yine bir S harfi şurada, yine bir arabanın üstünde. Yani sizin yol bağlantılı bir işiniz, mesafeli bir süreciniz, ara vermek durumunda olduğunuz bir olayınız var arkadaşlar. Yanı başınızda biri var ama çok ikiniz de tutarsızsınız diyebilirim açıkçası. <coughs> Şimdi burada ameliyat, hastalıklı bir düşünce. Yani böyle para çıkacak oradan. Yani ya hastalıklı bir düşünce, para çıkacak çünkü parayla bağlantılı, ya da ameliyat hastalıklı bir süreç, o yüzden para çıkacak diyorsunuz. İki tane konu üst üste almışsınız. Ve geçtiğimiz 15 gün içerisinde bazı şeyleri konuşmuş olduğunuzu görüyorum. Çirkin bir yüz yine burada sizi beklemekte. Yani diyor ki iki ileri bir geri. Sarmal aynı. Çünkü burada bakın şimdi bu sizin ayna kısmınızda, bu da sizin bugününüzdeki tıkanıklık. Ne kadar da gölge misali çalışmış. Burada güzel bir güneş var. Burada güzel bir umut var. Burada yine belirsizliklerle sıkıntıyı kapladığınız bir yüreğiniz var. Ve aynı konuşanlar ve aynı çirkin yüz, pörtlek pörtlek açmış gözlerine bakan yüz. Yine bir araba mesafeli bir iş, yine bir haber. Alttaki sarmal aynı. Yani bir süredir bir şeyin içine girdim çıkamıyorum der gibisiniz. Ve bunu iki konu olduğu için iş ve ev diyebilirim. Aile ve ilişki diyebilirim. İşte arkadaşlık ve iş diyebilirim. Diyebilirim de diyebilirim. Ya da iş yerindeki iki sorun diyebilirim. Ama iki ileri bir geri oynatmış sizi. İkinci umudunuz da net 10 güne gelecek. Şimdi burada ne olur peki? Tamam, içimiz yeteri kadar karardı. Çok şükür Buket Hanım bir olumlu bir şey söyleyeceksiniz diye girdik. İçimizdeki sıkıntıyı bize anlattınız. Daha da öf diye oturdu yüreğimize. Evet, çok haklısınız. Bununla mücadele edeceksiniz. Bu iş ne olacak? Bu iş yine aynı iki kişi. Tatravalli dedi ki dengeyi kurmaya çalışıyorsunuz. İkinci bir umut kapısı 10 gün sonra gelecek diyor. Nedir bu umut kapısı? 10 gün sonra gelecek olan şey nedir? Şu an bilemiyorum ki bir yerden gidiyorum ama hayırlı mı hayırsız mı önümü göremiyorum, yürüyorum ama acaba iyi mi kötü mü dediğiniz bir döngü olarak vermiş arkadaşlar. Haberiniz iyi gelecek, olumlu olan bir konu. Burada bir kadın var işin içinde diyor. Bence de burada bir kadın var zaten. İki kişiden birisi kesinlikle kadın olarak görüyorum. Annenizin duası mıdır, eşinizin yönetmesi midir, patronunuzun sözü müdür? Yani avukatınız mı kadındır, hakim mi kadındır? Yani anlatabildim mi? Burada işin içinde bir kadın enerjisi de var. Para konusunda sizi destekleyecek bir kadın olarak çıkmış. En azından işin güzel tarafı yanı başınızdaki kişi eşinizse daha dik duruyorsunuz. Bir 10 gün sonra çok daha umutlu olacağınız bir sürece doğru gidiyor. 0,5 rakamını görüyorum burada. Bir şeylerle ilgili 5 ama 0 değeri de vermesi.
İki ucu birbirine bağlamak bir köprü oluşturmuş. Hiç ummadığınız bir yerden, yani bunu bir basamaklandırırsak sıfırda bir rakam, 5'te bir rakam, 5'e kadar bir rakam tutun deseniz hiç umutsuzluktan çok olan bir umuda doğru ilerleyeceğiniz bir döngüdür diyebilirim. Güzel bir yolunuz var burada. Hoş bir yol vermiş ama o yolda sizin beyninizi görüyorum. Yanan bir beyin var burada. Evet, iki kişinin alacağı karar özellikle Aralık sonuna kadar sizi zihnen yoracak. Ama hiç olur olmayan bir şeyle olacak bir şeyin arasında bir köprü kurulması, beklemedik bir yerden gelen teklif, yardım, el uzatılması, bir yol açılmasına sebebiyet verecek. Şuradaki kaygılarınızdan gün ve gün sıyrılacaksınız. Özellikle Ocak için güzel bir başlangıcınız var diyebilirim. Yükünüz geçmişten geliyor, ardınızda bir insan bırakacaksınız. Sırt çantasının ağırlığına bakın, sizi geriye geriye çekiyor. Şu insan hatta arkanızda kalmış gibi görünüyor. Ama ben size şunu söyleyebiliyorum. Bir, iki kişi karşılıklısınız. Burada bir bence kanguru var. Kangurunun başucunda bir ay çıkmış. Ay, yıldız, resmi, imza, belge, evrak. Hayırlı bir sonuç demek. Burada sizi geriye çeken geçmiş olaylarınız, geçmişten getirdiğiniz bir mevzunuz. Yanınızdaki insan hatta sizi geleceğe taşısa da sizin arkanızda, yani karşınızdaki insanın arkasında sinsi bir yüz görüyorum. Bu da insanlara güven kaybı yaşadım. Artık yeni birileriyle tanıştığımda asla güvenmiyorum. Nasıl olacak bu iş demişsiniz. Bu karşılaştığınız ya da hayatınızda size köprü olacak insan güvenilir birisi, anaç birisi. Kanguru misali yavrusunu kesesinde taşıyor. O da darbe almış bir insan. Yani hayatınızda ilk kez değil de hani işte ikinci kez evlenecekseniz boşanmış bir insan. O da sizin gibi yaralar almış bir insan diyebilirim. İkinci, yani bir iş yeri ise burası arkadaşlar, darbeler almış. O da aslında insandan, yani kul tarafından <laughs> maalesef darbeler almış, tecrübeli. Dolayısıyla yaralarınız aynı. Şimdi burada bir murada ereceğiniz hayaliniz var. Bu sizin ağacınız ama hayal şeklinde görünüyor. Ardınıza iki kişiyi almışsınız. Bu hayale doğru gidiyorsunuz. Şu konuşma ah benim hayatımı kurtarır mı? Evet, kurtarır. Ben size Ocak itibariyle bu hayalinizle ilgili kavuşacaksınız diyebilirim. Azize kartı çıktı. Korumacıdır. Koruyucu etkisi vardır. Olmayan bir şeyi zorlama. Hakkında hayırlısı böyle olduğu için olmuyor der burası aslında bize. Bunun dışında dengeyi kurmaktan geliyor. Mantıkla, duygusallıkla mantığını, parayla maneviyatını, artıyla eksiği bir şekilde sen ne dedik? Dengeyi kurduğun takdirde aslında yolunu bulursun demek istiyor buradaki kartımız bize. Sizin hatta karşınızda birilerini almış azarlar duruşunuz var. Ellerinizi arkaya bağlamışsınız. Hani bayağı azarlarken ellerini arkada tutarsın da kendinden emin bir şekilde azarlarsın ya. Şurada 1, 2, 3 kişiler. Ve de siz muradınıza erdikten sonra gidip o 3 kişiye hesap soracaksınız. Kendinizden eminsiniz. Hatta elinizi arkaya aldığınız yerde küçük bir balık tutuyorsunuz. Bu da var olan Ocak ayındaki planınızın, projenizin, iş teklifinizin, yapılacak olan yolun, alınacak olan kararın, yani hayatınıza dair aldığınız yolun aslında çok net bir şekilde şeyi göstermiş arkadaşlar. Ne diyelim ona?
Kısmet. Balık tutmuşsunuz. Daha bunun ötesi yok. Bu balık da hayırlı bir süreci başlatmışsınız. Gider hesap sorarsınız. Hatta <coughs> ne diyelim ona? Ciddi anlamda karar, gidişat, sonuç senin adına olumlu ilerler dedi bana. Şöyle bir ocak dedik en son arkadaşlar. Çok net geçmişten getirdiğin sıkıntıları üstesinden gelirsin. Bol dedikoduların döner. Felak nas inşira ihmal etme. Gözyaşları dökeceksin. Hak ettiğini aldığın için çok şükür bunu bugün de gördüm diyeceksin. Bence senin hayatında 3 kişi belini bükmüş ve bu 3 kişi de senden zaten özür diler noktaya gelecek. Özür dilemek illa ayaklarına kapanıp yalvarmak demek değil. Hani bazen böyle susarsın ama haklı olduğun bağırır ya. Sen susarsın ama tablo zaten her şeyi açıkça ortaya döker ya. O iki kişi, üç kişi sizin karşınızda sizin susup da onların ne olduğu ortaya döküldüğü bir süreç. Bu da sizin konuşulacak olduğunuz anlamına geliyor. Etrafınızda sadece sizi seven insanlar kalmış. Güzel bir yolunuz var demiştim. Yine bir yola çıktı zaten. Yani İstanbul'dan Ankara'ya mı gidersiniz? Yoksa bu süreçte ne olacaksa ne olmuşsa artık aldığınız yol doğru olduğu için mi böyle çıkıyor? Cevaplar temiz, olumlu. Aşk hayatında bak burada yine birilerinin dedikodusu konuşması var ama sen önünü açmışsın, yürüyorsun. İş hayatıyla alakalı zaten bak yine bir kafa çıkmış burada, birini ayak altına almışsın, senin önün açık diyor. Aile içi dediğim, içinin tam yüreğinin tam ortası dediğim kısma baktığımda da yani çok net temize doğru ilerleyen bir süreçte olduğunu, dileklerinizin kabul olacağını söylemekte arkadaşlar. Rızık kapınız ve aşk şöyle hatta bu falın en bereketli hangisi Buket Hanım? O yol açılıyor. Yurt dışına mı gideceksin? Gidersin. O teklif mi gelmesini bekliyorsun? Gelir. Yani senin burada yolun bir açık. Rızık kapın çok temiz. Aşk hayatındaki konuşmalar çok net konuşmalar, dedikodular tadında. Yüreğin içindekileri zaten serpiştirmişsin artık. Yani sen onları artında bir şekilde kendinden uzaklaştırmış olduğun sıkıntılar diyor. İki kart çıktı iş hayatınızla alakalı. Sen ikilemde kaldığın, iki arada kaldığın, iki kişiyle görüştüğün, ayağının altını iki kişinin kaydırdığına inandığın, o güvenmediğin iki kişi her kimse, işte kader çarkı artık onlara güvenmesen de olur. O ikilemi atlatmışsın. İki işte de uğraşsan, yorulsan da sen özellikle Ocak itibariyle önünde açılacak, kaderinde olan bir, kısmetinde olan bir engeli aşmışsın. Yani dolayısıyla rızık kapın açık, kadersel bir engel yok demek istemiş burada bize arkadaşlar. Bence de öyle. Keza iki iş teklifi arada kaldıysanız da dengeyi sağlamaya çalışıyordunuz. Belden altı yoktu. Bu iş görüşmesi ise Arada kalacaksın ama seçimin her neyse kader çarkını çalıştıracak. Kaderinde var olan olumlu sürece giriyorsun demek. Yüreğinin ortasındaki o sıkıntılarla alakalı eskisi kadar değil, sadece konuşmalarım var. Çünkü sana vaat edilenler gerçekleşmemiş, sözler tutulmamış, insanlara olan güvenin sınanmış. Sen de zaten bu insanları artık hayatından çıkartmışsın ve kendi yoluna bakıyorsun. Giderek azalan, rahatladığın bir döngüye gidiyorsun diyor. Aşk hayatıyla alakalı da dedikodunu yapan insanlardan memnun <laughs> değilsin. Çünkü sen zaten bekarsan da ben hayatımdan memnunum diyen, evliysen de ben hayatımdan memnunum diyen birisin. Dolayısıyla şu anki süreçte arkandan konuşmaları senin canını sıkıyor ama hayatına zarar verecek bir konuşma değil bunlar. Lütfen mantığını devrede olsun. Kader çarkı kartını çalıştır. Hatta büyücü kartını da çalıştır. Koruyucuydu, az önce bahsetmiştim. Sen artık sıkıntılı süreci geride bırakıyorsun. Bundan sonrası kaderinde olması gerekenleri deneyimleyeceksin. Ve yolunda, bereketinde gayet net açık dedi. Ben de gördüğümü aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Tabii ki de sabah ve akşam iki bakımda karşınızda olmaya devam ediyorum. Haftanın son gününden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Sizler de iyi ki varsınız. Yorumlarınızdır bana motivasyon kaynağı sağlayan. İyi ki sizler de varsınız. Ben gerçekten yolumu sizlerle aydınlatıyorum. Yorumlarınızdır dediğim gibi beslenme alanım. O yüzden sizler de eksilmeyin, çoğalın. Yeni katılan arkadaşlarım, bu kadın ne diyor? Sonundaki sohbetlerim tamamen dostane oluyor. Sizlere vereceğim birkaç tavsiyeden ibaret, inanın. Yoksa haşa hiç kimse kimseden üstün değil ama unutmayın, sizin sıkıntılarınızın olduğu gün benim de sıkıntılarım var. Olduğu zamanlar denk geldi ama farklı zamanlarda farklı sebeplerle sınandık. Hayat bir şekilde iniş çıkışlardan ibaret, sınanıyoruz elbette ki. Ama şunu biliyorum ben. İlahi adalet öyle bir tecelli ediyor ki sen hiçbir şey demene gerek kalmıyor. Er geç tecelli ediyor arkadaşlar, bunu unutmayın. Onun dışında tabii ki de şunu söylemek istiyorum. Burada bir kere şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Kim ne yaşattı bilemem ama karşılıksız kalacağını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Yani diyor ki aslında ilahi adalet, ben sana yaşattığın neyse yaşatmadan göçmene izin vermiyorum diyor. Rabbim böyle kararlamış gerçekten ve bugünleri biz yaşayarak, deneyimleyerek görüyoruz. O yüzden o kişiye beddua ederek ağzını negatifliğe bulaştırmaktan ziyade bilesin ki sabret. Umutsuzluk depresyona, dibe çeker. Sabredeceksin, bugünlerde geçecek, üstesinden geleceksin. Daha öncekilerin üstesinden de sen geldin, bunu unutma. Dolayısıyla da burada şunu söyleyebilirim.
Sağlığınız yerindeyse er geç bir şekilde bugünkü inişin bir çıkışı oluyor. Üstesinden gelebiliyorsun. Bu kadar güçlüsün. Geçmiştekileri de sen aştın. Ama gündemin sağlıksa işte bu konuştuklarımızın, bu yaşadığın duygu hiçbir şeyin önemi kalmıyor arkadaşlar. Başta sağlık olsun yeter ki. İlahi adalet er geç tecelli edecek. Sen güçlüsün, şimdi ayaklanma zamanı. Çünkü geçmiştekileri de aşan sendin, bunu unutma. Diyorum, kendinizin güçlü olduğunuzu hatırlamanıza ihtiyacınız varsa ve ben buna vesile olduysam şu an ne mutlu bana diyorum. Bugünlük benden bu kadar. En büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Ötesini halledilir. Gerçekten öyle. Rabbim sağlıklı sınamasın. Hastalarımıza bolca şifalar diliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.